Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere güzel bir öğünlükle geldik. Bakalım e, ne gibi bir güzellik bizleri bekliyor. Evet, yapılışını aşama aşama göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce gerekli olan malzemelerimiz doğramış olduğumuz yeşil soğan ve biber, kaşar peyniri ve şu pembe kabın ağzını açabilir miyiz lütfen? Evet, bu pembe kapta da gördüğümüz gibi biz bayanların acuka dediği özel güzel yapılmış ev yapımı karışım var arkadaşlar. Biz yavaş yavaş yapmaya başladığımız zaman içinde hangi malzemeler olduğunu ben size anlatacağım. Evet, bunun içinde kuru ufalanmış ekmek içimiz var arkadaşlar. Bütün baharatlar, sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. İçinde her türlü baharat var. E, maydanoz var, ince ince doğranmış. Sarımsak var. Daha sonra isteyen arzuya göre e, tulum peyniri de koyabilir. Ceviz var arkadaşlar. E, hafif salçamız var. Azıcık da e, azıcık da ketçap kullandığını ifade etti bayağı arkadaşım. Azıcık da ketçap isteğe bağlı olarak ketçap da koyabilirsiniz. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Evet, bu karışımı ev, ev yapımı olduğu için sağlıklı tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ekmeklere, kahvaltılıklarda ekmek üzerinde afiyetle tüketirsiniz, yersiniz inşallah. Evet. Yufkamızın üzerine güzelce bu karışımı yedirerekten sürüyoruz arkadaşlar. Çayın yanına enfes bir atıştırmalık olacak bu. Sizler de evinizde bunu yapabilirsiniz.
Sıvı yağ da.
Sıvı yağ da konulmuştu. Evet, bu karışımın içinde sıvı yağ da var zaten. Rengini veren salça ve sıvı yağ gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu söylemeyi unutmuşuz. <laughs> Uyardığın iyi oldu arkadaşım. Evet. Şimdi üzerine yeşil soğan ve biber, doğramış olduğumuz yeşil soğanı ve biberi koyuyoruz. Muhteşem bir vitamin deposu. Bol bol yeşillik tüketin arkadaşlar. Sebze, meyve, öğünlerinizde mutlaka bunlara yer verin. Evet sevgili dostlarımız, Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin bizlere. Sağlığımız daim olsun. Güzel günler görelim inşallah. Ya, yediğimiz her lokmadan keyif alabilmeyi nasip etsin Rabbim bizlere.
İsteğe bağlı olarak siz bu içine koymuş olduğumuz malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. Elinizdeki imkanlar, evinizde bulunan malzemelerle çeşitlerini artırabilirsiniz. Evet, şimdi döşemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi katlama şeklini de size şöyle iyice göstereyim. Evet. Çok güzel, başarılı bir katlama şekli. Evet, sıkıca doluyoruz arkadaşlar. Dürüm yapıyoruz. Evet, tabağımıza yerleştirip bıçakla kesiyoruz. Sunumumuz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yemesi pratik, kolay, hem de gayet organik ürünlerle hazırlanmış bir karışım. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Evet. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Sevgilerimle.